Sevgi, özlem, hasretle asrın ozanı, Pir Sultan'ını selamlıyorum. Selam olsun efendim. Hepinizin selamı onunla birlikte olsun. Sözlere bakar mısınız? Tabutuma girdim diyor, ölülük yaptım, cenazemi dosta kaldıramadım. Yani <laughs> o kadar çok denemiş ki dostlarını. Yaşarken tabii ki. Neyse, güzel dostlara rast gelelim diyelim. Hepiniz de hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim. Hoş geldiniz dostlarım. Suyun mu kurudu ey kahpe felek, ey felek. Gülüp oynadığım güller, gel ha gel, gel ha gel. Yaz bahar ayında nere, der gibi, bak gibi. Coşup çalladığım güller, gel ha gel gel gel, gel ha gel gel gel, gel ha gel gel gel. Coşup çalladığım, hep beraber. Coşup çalladığım güller, gel ha gel gel gel, gel ha gel gel gel, gel ha gel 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 gel.
Derdim, sen derdim. Elmas ağladığım güller, gel ha gel gel gel, gel ha gel gel gel, gel ha gel gel gel. Elmas ağladığım güller, gel ha gel gel gel, gel ha gel gel gel, gel ha gel gel gel, gel. Mahzuni'yim erenlerin sazında, sazında. Gönlümü kavurdum dostum yasında, yasında.